Tık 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 tık.
Dök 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 dök.
Damızlıklar. Vay.
Erkekler maşallah.
Maşallah. Aslanlarıma. Sal bakayım şöyle. Çek.
Önlerisine çekerek git istersen.
Çek çek yok sen onlar ben çıkarken çekeceğim.
Hayır.
Hacı Ahmet sen içeri niye girdin? Bak bakalım var mı? Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gül Ali YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunlar erkek oğlaklarımız. Buradan suya çıkıyorlar. Oradan da yemleyecek. Yemeğe inecekler geri. Hadi sağa dök. Go hadi bayım go. Lan. Şikayetçi.
Yok. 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 Kaç kaç var. Yok yok yok. Ne diyorsun ki?
Yok.
Git sen acamın yanına git.
Arabaya koydum.
Al git arabayı. Yok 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 yok.
Hani susamamışlar.
Öznur. Arpa veren, balya yakşam veren. İki, iki erkeği arpa doldurun çabuk.
Abine koş değil. Vallahi vermedi o zaman. Arpa ver.
Boş balya vermedi yeri.
Maşallah. Karadoğu'yu görüyor musun?
Medine. Bir de kes çabuk.
Yok.
Kuşum, güneşte kuşum. Ay yavrum maşallah.
Tamam yürü yürü sen yürü.
Maşallah demeyi esirgemeyin.
Yok. Kapıyı kapıyı kapıyı.
O güneş nereye gidiyorsun?
Beğenmiyordun bu yavruları. Ha, gördün mü yavruyu bir?
Maşallah.
Oğlan işte beğenmedim. Bir şu oğlak vardı da baba yettiğim gittim. Aha bu oğlağa. Bir oğlak vardı.
Bu da erkek oğlaklarımızın videosu olsun. Honamlı erkek oğlaklar.
E?
Tesmek burunlu. Karadağ. Karadağ. Karadağ'ın boynuzlar güzel de biraz onda biraz aydınlık var.
Ama bu oğlak bizim çocuk.
He?
Ha bu oğlak da
O bir tane daha vardı o sahar. Bu mu o mu? Şeyin işi, aya, tekenin deşten gitti, bunun işi miydi?
Ha ha. Ona ben
He. Böyle bir videonun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.